thank mm -hmm. you Evet Yusuf abi hoş geldin. Hoş bulduk Fevzi kardeşim ne yapıyorsun ya? İyiyim abi sen? İyi vallahi. Gerçekten seni seviyorum abim. Ben seni daha çok seviyorum seni, Fevzi e, Çok güzel takip ediyorum abi seni valla. Yani, şarkılarına bayılıyorum abim. Eyvallah canım benim teşekkür ederim. Yani ben seni daha çok seviyorum. Teşekkür ederim abi. İnan bana daha çok seviyorum. Bak hayranların buradalar. Salo, Baktan! Bak, bak Sevcik kardeşimle yayındayım oğlum. Bir daha... Bir daha oğlum, böyle şeyleri bulamayız. Sado nerede Sado? Ben de seni seviyorum Sado. abim. Hemen, hemen tanıştırmam lazım sizi. Herkesle tanıştırmam lazım. Bana o zaman bir şarkı söyleriz ha? Ya da sen söyle. Söylerim abim. Senin şimdi Sado. önünde bir ton teçhizat var. Biz e, biraz hazırlıksız yakalandık. Seni seviyorum abim, bunu unutma. Ben de seni seviyorum, seviyorum, kardeşim. <laughs> sana o zaman bir şarkı yapayım benden gelsin sana bu. Şarkı şu an mı yapacaksın peki? Evet. Ben şu an benden yani. sana gelsin. Direkt sıfırdan evet, mı yapacaksın? Evet. Benden, benden sana gelsin. Sıfırdan yapacaksın ha şu an. Evet. O zaman ben seni şöyle dinlemek istiyorum. Mm-hmm. Lan Fevzi! Lan Fevzi! Buyur abim. Ulan ezberleyeydin bari lan. Tamam abi ezberleyeyim senin için. <laughs> senin canın sağ olsun, ezberlemesen de olur. Yanıyorum bir simas mı uğruna Uğruna ölüyorum ben yerim yoluna Yaralı Bak bu gönlüm yaralı Zaten bende yer alayım, bende. <laughs> <Siyah> ben de yaralıyım ben Siyah saçlarına <laughs> kurban oldum. <laughs> Teşekkür ederim. Hüsvü abim. Fevzi Kağan'ım. <laughs> Muhteşemsin ya. Ulan her şey önünde ya. Alkışı önünde. <laughs> Hadi o zaman bir şey... <laughs> Fevzi. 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 Abi. Abicim bir şey diyeceğim. Vallahi her şey çok güzel. Bak yemin ediyorum acayip saygı duyuyorum sana. Acayip de beğeniyorum. Yaptığın tüm her şeyi de destekliyorum. Ama abicim tek bir şey var. Söylemek istediğim. Buyur abim. Şarkıları ezberlemeye ne dersin? Tamam abi ezberlerim sıkıntı yok. Söylediklerinin hepsini bak. Yani Rain değil. Sadece söylediklerini bile ezberlesen olur. Sadece ezberle şarkıları. Tamam Daha abim, sıkıntı yok. Bak sen böyle e, akarken de iyisin. Sen böyle kendine freestyle yapıyorsun, orada da iyisin. O doğaçladığın zaman da iyisin. Ama ezberlersen müthiş şeyler olabilir. Sağ ol abim. Tamam, ben onları ezberleyeceğim. Oğlum bayağı bu sistemi falan... Sen hep kendin mi kurdun ya? Şimdi abim... Pandemiden e, dolayı benim babam PNS vardı. Evet ekolu falan geliyor hafif sesin tam. Ee, babam müzisyen olduğu için düğünlere gidemiyor. onun yüzden pandemi dolayıyla ben e, annemin telefonundan gizlice canlı oyunlar yaptım. Böyle ünlü oldum. Çok güzel. Çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel. Helal olsun sana. Yani şey şu, değil... sistemi, Abi. şu sistemi şöyle kurup senin gibi yayın yapan Türkiye'de bir tane daha insan yok biliyor musun? Kendinle gurur duymalısın. Seni seviyorum abim. Valla senin... senin şarkılarını dinliyorum vallaha. Ama dinliyor sadece Leyla az önce çok yanlış söyledin. Leyla abi dinliyorum da. Sıkıntı yok abi. Evet seni üzüyormuşum gibi hissediyorum. Sakın şaka yapıyorum yani. Yok abi yok yok sıkıntı yok. Sen Samsunlu musun Fevzi? Evet abi ben çarşamba. Öyle diyormuştun sen. Biz alıştık üzülmeye. Damardan o kimmiş sahibim bir? O zaman hadi bir tane damardan. Ezber damardan. Ezber damardan. Tamam o zaman Ahmet Kayra okuyayım sana bir tane? O zaman hadi oku. Bu adam benim babam. Sekiz köşe kasketiyle. Omuzunda sakasıyla. Eyyy. Yüreğinin babam Baba Bir kapı Baba yer Gelir açar Baba Ağlama benim Baba bey Helal olsun sana. Gerçekten sana helal olsun. Doğaçlama yapabiliyor musun? Full doğaçlama. Gerçekten. Yo yo burada değildi ama genel pul doğaçlama ve muhteşem. Muhteşem yani. Sağ ol abim sen de mi? muhteşemsin. Sen daha muhteşemsin Temizcik. Gerçekten. Allah yolunu baktığını açık etsin. İnşallah her şey gönlünce olur. Ne yapmak Sağ abim. Ben nerede mi oturuyorum? Yok ne yapmak istiyorsun yani? İleride ben, ne yapmak istiyorsun? Eğer sanatçı olmak istiyorum. Bir de oyuncu olmak istiyorum. Sanatçı ve oyuncu ikisini de birden olabilirsin eğer istersen. Mümkün. Evet. Helal olsun Helal. sana. Çok da yakışıklı bir çocuksun Los. Sağ ol abim, sen de öylesin. Sağ ol kardeşim, Sen de öylesin. <laughs> o zaman sen yayına kaldığın yerden devam et. Yusuf abim beni unutma sen seviyorum abim. Ben şimdi seni takip ediyorum hemen. Bak tamam, ettim abi. şu an. Ettim şu tamam, an. Tamam abim. Kendine çok yes. iyi bak. Ben de seni edeceğim abim. Seviyorum seni. Teşekkür ederim canım kardeşim. Sen etmesen <laughs> de olur. Ben seni hep ederim. Evet şu Abi an kart teşekkür kartı ederim. Sana sen niye öyle? Fotoğrafa şu an teşekkür ederim. Burada. Evet. Canım kardeşim benim. Kendine çok iyi bak. Seni seviyorum abim. Görüşmeyiz. Allah'a emanet ol. O zaman seni bir şarkıyla uğurluyorum. Kendimi de uğurluyorum. Evet. Gittim olsun yollarına çıkayım dağlarına Sivas'ın dağlarına Evet. Isparta'daki iyi bak abim. Seni seviyorum. Canım yok. kardeşim, Allah hayatımda ol. hiç böyle güzel bir kapanış yapmamıştılar. Kimse bana yapmamıştır yani bu zamana kadar. Hiç böyle uğurlandığımı da hatırlamıyorum. Gerçekten kendine çok iyi bak. Seni çok öpüyorum o tontiş yanaklarından. Kaç yaşındasın sen Fevzi'cim? Şey abim ben sana özel olur mu yayında sonra? Ha sonra mı konuşalım? Özel bir mevzum var. Ya da ben şimdi mi? çok mu kaldım? Yok abim. E Yaştan dolayı. Ha. ha. yaşımı sonra söylerim. He <laughs> he. Ben sana yazarım. Ha şimdi söylemek istemiyor. He <laughs> he. Ha tamam abiciğim, sıkıntı yok. Tamam. Görüşürüz abim seni. Tamam seviyorum. ben nasıl... Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ben nasıl çıkıldığını bilmiyorum şu an. Canım kardeşim sen bana kalp yaptın ben seni kalpsiz bırakmam. Balım öpüyorum kendine iyi bak. Allah emanet ol abim seni seviyorum. Buradan seviyorum. Sağ ol kardeşim benim. Ben de seni buramdan Allah ben de seni seni seviyorum Allah'ım. Beni unutma abime. Oğlum unutmayacağım lan. Tamam. <laughs> tamam. Bir tur gidelim. <laughs> Görüşürüz abim. Seni seviyorum. Allah razı olsun kardeşim benim. Ben de seni öpüyorum. Kendine çok Görüşürüz. iyi. bak. Hadi bay bay. Evet. Bu arada Yusuf abim yayına katıldığı için teşekkür ederim ona. Ellere göre! Ellere göre! Oh! Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Dostlar, seviyorum. Seviyorum, Allah'a emanet olun.